Bilgisayar H P karşılaşması olarak tamamlanmış oldu. Arena Bilgisayar H P'yi on bir yedilik bir skorla mağlup etmeyi başardı. Neler söyleyeceksin?
Çok zor bir maçtı. Hakikaten baştan sona kadar başa baş gitti. Kıran kırana bir maç oldu. Rakibimizi de tebrik ediyoruz. Ee, yolumuza devam edeceğiz. Ee, yukarıları hedefliyoruz ligde. İyi olacağız diye düşünüyoruz.
Yani iki takımın da aslında çok fazla sayı üretmediğini genel...
Çok e, savunma oyunu oldu aslında. E, savunma ağırlıklı bir oyundu. Sayı üretmek çok zor oldu. Bizim de tabii takım olarak antrenman eksiklerimiz var. E, oyunun da başı daha. O yüzden ligin de başı. O yüzden daha iyi olacağız diye düşünüyoruz.
Bu bir taktik miydi peki yoksa yani çalışılmış bir oyun?
Ya biz e, oyuna iyi başlamayı hedefliyorduk. İyi başlarsak iyi götürüyoruz genellikle. İyi başlayamadık. İyi savunma yaptık, iyi hücum edemedik. E, sonu iyi oldu. Mutluyuz. Rakibimizin de yolu açık olsun. Aynı sektördeyiz sonuçta. E, başarılar diliyoruz onlara da.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Evet, Pota ikinin de son karşılaşması bu şekildeydi. Şimdi Pota birin son karşılaşması Ferida G C R Avrasya karşılaşması ile sizlerle birlikteyiz.